Allah Azze ve Celle bu zamanlarda ilmi kolaylaştırdı. E, ilim araba, arabamızın içerisinde, ilim, ilim evimizin içerisinde, ilim oturduğumuz yerde, el ilmu nerede arkadaşlar? İş yerimizde. Ama ne oldu? Himmetler azaldı. Selefin şartları çoktu selef. Yani çok zordu selef alimlerin şartları. Çok ama çok ama çok ama çok zordu. Ama buna rağmen istekleri neydi arkadaşlar? Kuvvetli idi. Himmetleri çoktu. Anlaşıldı? Yüksekti. Ama bu zamanlarda arkadaşlar alimler evimizin içerisine girdi. Sesleriyle, ilimleriyle. Kitaplar basıldı. Alimler, yani selef alimler zamanında kitaplar nerede basılacak arkadaşlar? Bir tane kitap bulmak için binlerce kilometre gidiyorlar ki bir tane kitabı almak için. Kur'an, Kur'an dahi. Tabii Kur'an'ın, yani Kur'an'ı almak için binlerce yani yol kat ediyorlar ki şüphesiz ki o Kur'an'ı yazılsın, verilsin diye. Ama şu anda elhamdülillah şu anda her şey kolaylaştı ama himmetler, istekler, arzular azaldı ve şehvetler ve şüphetler ve tembellikler çoğaldı. E, Şeyh Bin Baz'a baktığımız zaman arkadaşlar yaklaşık olarak hafta içerisinde Şeyh Bin Baz otuz tane ders veriyor. otuz tane Şeyh Bin Baz rahimehullah teala hafta içerisinde pazar, pazartesi, salı, perşembe otuz tane ders veriyor arkadaşlar. Çeşitli bunlar. İbn Hibban, Kitab-ı Tevhid, Usul-ü Fıkh ve ve ve. Tayyip. Ha işte Şeyh Bin Baz anlaşıldı. Yani sizlere biz otuz tane ders versek ne oluyor arkadaşlar? Bizlerle onlar arasında fark var. Bu, bu yüzden dolayı onlar rical, rical, rical. Bizler neyiz arkadaşlar? Dukur, dukur. Bizlere racul denmez. Ricalun sadaku ma ahadullah aleyh. Tayyip, yani bizler racul muyuz? Racul yani yiğitler. Racul. Tayyip. Ha bizler neyiz arkadaşlar? Dukur yani dişi erkek. Anlaşıldı arkadaşlar? Barakallahu fikum. Bu yüzden dolayı dikkat edilmesi gerekir.